Yanlış insanlar üzerine yanlış hayaller kurma. Sonra sen de benim gibi üzülürsün.
Hepsi intikamının bir parçası mıydı acaba? Önce beni aşık edecek.
Dengesiz işte. Ya başka bir açıklaması olamaz. O Tolga denilen gevşeye hastalıklı bir şekilde bağlı.
Ceyda'yı da sevdiğinden değil. Ya sırf benden intikam almak için onu da kullandı. Bu kadar kötü olabilir mi? İnsanın kalbini en ince yerinden titreten o şiirleri yazan adam bu kadar kötü olabilir mi?
Madem o adam aşık, ben hala niye ona şiirler yazıyorum ki? Bilinmez sokaklara sürgün etme bakışlarını. Bırak dalıp dalıp gideyim. Gözlerinin derinliğinde buluyorum kendimi. Yalnız bakışlara hapsetme beni. Güne bakanın küstüğü görülmüş şey mi güneşe? Sevgili, kaçırma gözlerini. Durduk yere yazmıyorum ki bu şiirleri. Çünkü bana çok güzel bakıyor. Sadece onu affedeyim diye olamaz değil mi? Bu kadar mı iyi oyuncu yani bu kız?
Çıksın gitsin hayatımdan be yeter. Ne Sinan, ne Tolga. Kimseyi istemiyorum.
Ne Pelin ne Ceyda. Bir süre kadın falan istemiyorum çevremde. Bir Adana bir ayran.
Bir Adana bir ayran. Sen beni mi takip ediyorsun?
Ben mi seni takip ediyorum? Sana mesaj atacağım, asla diyeceksin. Ne oldu diye arayacağım, meşgule vereceksin. Ve ben seni takip edeceğim, öyle mi? Rüyanda görürsün.
Ay almayayım canım. Çünkü seni rüyamda bile görmek istemiyorum. Ne oldu? Yalnızsın, nerede Maviş?
Ne maviş be, ne diyorsun?
Ceyda'yı diyorum, Ceyda'yı. Ha intikamını aldın, işin bitti. Tabii niye yanında gezdiresin ki?
Bak Pelin, dün geceden beri zaten derdim başımdan aşkın. Bir de seninle uğraşamam.
<laughs> Hayırdır? Ne derdiymiş o? Ay ten uyuşmazlığı mı oldu yoksa? Kıyamam.
Ne saçmalıyorsun sen be? Asıl sen mavişini gördüğün zaman sapıtıyorsun. Dengen değişiyor resmen, dengen.
O ne güzel ya. Hem suçlu hem güçlü olmak böyle bir şey demek ki. Sen asıl dengesizin kim olduğunu merak ediyorsan git bir aynaya bak bence. Ceyda ile onca şey yaşıyorsun ama birlikte olduğunu kabul etmiyorsun.
Aa, sana ne be? Sana mı kaldı derdi?
Evet bana kaldı. Sen çok dürüstsün ya. Sözünün erisin ya. Niye saklıyorsun madem?
Birlikteyim be. Var mı diyeceğim bir şey? Birlikteyim. Mutlu musun şimdi? Bu muydu duymak istediğin?
Evet buydu. Düğün davetiyenizi yollarsınız artık bana. Hatta bence şahit yapın. Çünkü benim bu ilişkide emeğim büyük.
Abi gitmiş. Afiyet olsun.